Merhaba arkadaşlar. Konumuz sayıların çözümlenmesi. A, B, C, D birer rakam ve A sıfırdan farklı olmak üzere iki basamaklı AB sayısının çözümlenmiş hali 10A artı B, 3 basamaklı ABC sayısının çözümlenmiş hali 100A artı 10B artı C, 4 basamaklı ABCD sayısının çözümlenmiş hali 1000A artı 100B artı 10C artı D. Şimdi bunu bir örnek yaparak somutlaştıralım. Ne demek istemiş? Peki şöyle yapalım. Mesela 345 sayısını inceleyelim. 345 dediğimiz bizim 3 çarpı 100 artı 4 çarpı 10 artı 5 değil midir? Ya da fark etmez, şöyle de yapabilirdik. 100 çarpı 3 artı 10 çarpı 4 artı 5. Evet, bakın 100 çarpı 3 300. 10 çarpı 4 40. 5'te 5. Dolayısıyla işte burada anlatmaya çalıştığı şey budur. Bu tür çözümleme sorularını zaten örnekleri inceleyeceğiz. Bu şekilde, yani sana 3 basamaklı, size 3 basamaklı, 2 basamaklı dediğinde hemen bu şekilde parçalayıp çözersiniz. Örneklere geçelim. Zaman kaybetmeden 2 basamaklı AB sayısının rakamları toplamı 9'dur. Buna göre A çarpı B çarpımı kaçtır demiş bize soruda. Şimdi iki basamaklı AB sayısı. Arkadaşlar şunu görüyoruz. AB iki basamaklı sayısı. Bu da BA var. Hemen çözümleme yapalım. AB yerine 10A artı B eksi BA yerine 10B artı A dersek eşittir 9. Devamında buradaki eksiği dağıtırsak şöyle bir şey elde ederiz. 10A artı B eksi 10B eksi A eşittir 9. 10A'dan A çıkarırsak 9A. B'den 10B çıkarırsak eksi 9B eşittir 9. Buradan 9 parantezinde A eksi B eşittir 9 olup A eksi B eşittir 1 bulunur. Şimdi sorunun başında kullanmadığımız bir şey vardı. O da şuydu bakın. İki basamaklı AB sayısının rakamları toplamı 9'dur. Yani A artı B 9. A eksi B'nin de 1 olduğunu bulduk. Bu sorunun ikinci kısmını şu şekilde yapalım o zaman. Rakamları toplamı A artı B 9. A eksi B de 1 olduğuna göre taraf tarafa toplarsam B'ler gider. 2A 10. A eşittir 5 bulunur. Peki A 5 ise getirip yerine yazın, B'yi bulun. Şurada mesela A yerine 5 yazalım. O zaman 5 artı 4 bize 9'u vereceğinden B de 4'tür. 5 çarpı 4 de 20 yapar. Peki devam edelim. Örnek. 3 basamaklı 4AB sayısı 2 basamaklı BA sayısının 13 katından 7 fazladır. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi denklem kuracağız. 4AB sayısı 2 basamaklı BA sayısının 13 katından 7 fazlaymış. Bu durumda biz bu denklemi ilerletirsek şöyle yapalım. Bu 4AB'yi nasıl çözümleriz? Bu 4 çarpı 100. Hemen işlemlerini yapalım. Artı 10A artı B eşittir. Bu BA'yı biz 10B artı A çarpı 13 artı 7 deyip bu artı 13'ü buraya dağıtırsak buradan 400 eşittir. Düzeltiyorum. 400 artı 10A artı B eşittir. 13'ü dağıtırsak 130B artı 13A artı 7'ye ulaşırız. Peki devamında sayı olarak elimizde ne var? Bakın sayı olarak 400 var. Burada da artı 7 var. Bu artı 7 buraya eksi geçerse burada ne elde ederiz biz? 393. Buradaki artı 10A'yı şurada eşitlik var. Artı 10A'yı eşitliğin öbür tarafına eksi atarsak 393 eşittir 3A. Buradaki artı B'yi de eksi atarsam 130 eksi 130B eksi bir tane B 129B yapar. Bakın arkadaşlar. Buradan 129, bir sayının 129 katına 3 ekleyince 393'e ulaşacaksam ben ilk önce şuna odaklanırım. Bu 3'tür. Çünkü yaklaşacağım ya 393'e. Peki 129'un 3 katı nedir? 130 olsaydı 390 olurdu. 3 tane eksik 387. Yani şunun çarpımı 387 olur. Buradan A'da 3 çarpı A'nın 6 olması için A'da 2 bulunur. Yani A2 B3 toplarsak bize 5'i verir. Evet. Diğer bir örnek. 4 basamaklı ve AB 2 basamaklı doğal sayılardır. AB 2C eşittir AB artı 3291 olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Hemen çözümleme yapalım. Burada bu 4 basamaklı sayıyı ben nasıl çözümlerim? 1000A artı 100B artı 2 çarpı 10 20 artı C eşittir 10A artı B artı zaten 3291 olarak kalsın. Ben buradaki 10A'yı buraya eksi atarsam 990A olur. Evet. Sonra buradaki B'yi buraya eksi atarsam eksi 99B elde ederim. Devamında burada yanında bir de C kalır. Buradaki artı 20'yi de öbür tarafa eksi atarsam eşittir 3271 olur. Çünkü şuradaki artı 20 de eşitliğin öbür tarafına eksi geçtiği için. 3271'e ulaşmak için A yerine kaç yazarız? Şimdi A yerine 4 yazsak, hani bu 990'a yaklaşık 1000 gibi düşünsek 3200'ü geçeriz. A 3 olmalı. A 3 olursa şurada 990 ile 3'ü çarpalım. Bakalım geriye ne kadar kalacak yaklaşmamız gereken. Gerçi burada bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Şurada artı 99B. Tamam, eksi değil. O zaman 3 çarpı 0 0, 3 çarpı 9 27, elde var 2, 3 çarpı 9 27, 2 de elde 29. Yani bu A'yı 3 alırsak 2970, 3271'den 3271'den 2970 çıkarırsak 301 kalır. Şimdi B'yi de 3 alırız. 99'un 3 katı 297. Sonuç olarak bizim ulaşmamız için eksik olan 4 kaldı. C'yi de 4 alırız. Bu durumda A3, B3, C4 olup toplamları da 10 elde edilir. Peki. Şimdi biraz soru seçelim. Şu soruyu çözelim. İki basamaklı AB sayısının sağına 5 yazıldığında oluşan 3 basamaklı sayı, 2 basamaklı BC sayısından 797 fazla olacaktır. Buna göre A eksi C farkı kaçtır? Peki denklemi kurmaya başlayalım. AB sayısının sağına 5 yazıldığında ne olur? AB 5. İki basamaklı AB sayısının sağına 5 yazıldığında oluşan 3 basamaklı bu sayı 2 basamaklı BC sayısından yani eşittir BC'den 797 fazladır. Buna göre A eksi C farkı kaçtır? Bu ABC 3 basamaklı sayısını ben 100A artı 10B artı 5 eşittir 10B artı C artı 797 şeklinde çözümlersem. Buradan karşılıklı 10B'ler gider. Buradan C bu tarafa eksi geçerse ne elde ederiz? 100A eksi C eşittir. Buradaki artı 5 de buraya eksi geçerse 792. Bu durumda <clears throat> evet A 8 olmalı. Çünkü ancak şöyle yakalarım ben bunu. Bir sayının 100 katından başka bir sayı çıkarınca 792 olacak. C de 8 olmalı. Bakın 800 eksi 8 792 yapar. Dolayısıyla farkları 0 olur. Bu örneğe bakalım. ABC 3 basamaklı bir doğal sayı ve x bir gerçek sayı olmak üzere A çarpı x 0,4, B çarpı x 1,2, C çarpı x 1 olduğuna göre ABC çarpı x çarpımının sonucu kaçtır? Hemen çözümleyelim. Zaman kaybetmeyip çözümlemeyi deneyin. Bir de bazen arkadaşlar bir soruyu nereden çıkacak bu falan diye düşünürsünüz. Bazen de düşünmeden harekete geçmek de gerekiyor. Yani kısaca düşünüp denemek lazım. Mesela bunu çözümlersek bu soru gelecek.
Bunu göremeseniz bile bayağı çalıştığınızda böyle bir alışkanlık edinirsiniz. Deneyeceğiniz bazı şeyler vardır, denersiniz. Bu altı çizili 3 basamaklı ABC sayısını ben hemen 100A artı 10B artı C şeklinde çözümleyip bunu x ile çarpıp x'e de dağıtırsam neler elde ederim bakalım. 100AX artı 10BX artı CX elde ederim. Burada A çarpı X yerine 0,4 yazarsak, yani 4 bölü 10 yazsam sıfırlar gider. 10 çarpı 4'ten 40 artı buradaki B çarpı X yerine 1,2 yazarsan 10 ile 1,2'nin çarpımı 12 yapar. Artı CX zaten 1. Bunları toplarsak 53 elde ederiz. Şimdi arkadaşlar bir iki soru daha seçip sonra çıkmış sorulara bakalım. Şöyle aşağı doğru insek. Evet, bu soru güzel. Bakın bu tarzda çıkmış soru çok. X, Y ve YX iki basamaklı doğal sayılardır. Olduğuna göre X artı Y kaçtır? Hemen çözmeye başlayalım. Buradaki iki basamaklı X, Y sayısını hemen 10x artı Y diye çözümlersek o zaman işlemleri yapalım. 10x artı Y eksi hemen yanındaki de 10y artı x bölü 10x artı y artı 10y artı x eşittir 6 bölü 11. Bunu toparlarsak, şu eksiği dağıtıp toparlarsak eksi 10y eksi x'ten, yani elimizde 10x vardı. Eksi x de geldi. 9x oldu. 9x. Sonra y vardı. Eksi 10y geldi. Eksi 9y bölü 10x bir tane daha x 11x artı y 10y 11y eşittir 6 bölü 11. Burada bir şey dikkatimi çekti bakın. Yani normalde biz burada çapraz çarpım yapacağız artık. Ama 11x artı 11y 11 bunlar sadeleşir. Yani şöyle bir şey elde ederiz. Şöyle yapalım. Bakın bu aşağısı payda 11 parantezinde x artı y olup karşılıklı 11'ler gidip burada 1 kalır. Şimdi çapraz çarpım yaparsak daha güzel çözülür. Yani 6 ile x artı y'nin çarpımı 6x artı 6y eşittir 9x eksi 9y. Buradan 6x buraya eksi geçer. Eksi 9y buraya artı geçerse 15y eşittir. Artı 6x de eksi geçeceğine göre 9x eksi 6x'ten 3x. Sadeleştirirsem 5y eşittir x. Buradan bakın y 1 olup x 5 olabilir. Şunu diyebilirsiniz hocam, y 2 olup x 10 olabilir. Böyle gider. Y 3 olup x 15 olabilir. Çünkü 5 çarpı 3 15 yapar ama bunlar olmaz arkadaşlar. Sadece tek olabilecek durum 1'e 5. Sebebi de burada x, y 2 basamaklı sayı bakın. X 5 y 1 olursa oluyor. Çünkü 51 oluyor bu. Tersi de oluyor, 15 oluyor. Ama biz şuradaki ifadeye bakıp y'nin 5 katı x'e eşit olacak. O zaman x, y 2 ise x 10'dur dersek y2 x 10 burası 3 basamaklı olur. Olmaz. O yüzden cevabı bulduk. Y1 x5 toplamları da 6'dır. Peki. Evet. TYT 2019 sorusu. İçinde bir A doğal sayısının yazılı olduğu n kenarlı bir çokgenin sembolünün değeri A bölü n kesrinin ondalık gösteriminin tam kısmına eşittir. Örnek, 6'yı 3'e bölsek 2 yapar. 9'u 4'e bölersem 2,25 ya da o civarda bir şey yapar. Ama biz aşağıya yuvarlıyoruz. Yani bu 2,99 da olsa 2'ye yuvarlanırdı. Bu örnekten de anlaşılıyor buradaki ifade. Buna göre altıgen içerisinde iki basamaklı, AB iki basamaklı. Bu arada arkadaşlar eğer AB iki basamaklı bir doğal sayı diye belirtmezse matematikte bu A çarpı B anlamına gelir. Belirtirse iki basamaklı AB sayısı anlamına gelir. Bu iki basamaklı AB sayısını 6'ya bölünce buraya, 5'e bölünce buraya olur. O zaman başlayalım çözmeye. Bakın şurada bize dediği gibi içerideki sayıyı kenar sayısına böleceğiz. Yani AB'yi 6'ya bölünce, şimdi şurada bir şey daha var ama 19'u 4'e bölsek ne olur? Yaklaşık 4,75 civarı bir şey olur. Çünkü 20'yi ben 5'e 4'e bölseydim 5 olurdu. 19'u bölünce biraz daha küçük olur. Sonuç olarak Bu 4'e yuvarlanır. 4'e eşittir. Bu da 4'e eşit olmalı. Peki 4'e eşit olduğuna göre işte şunu yakalamamız gerekiyor. 4'e eşit ya da büyük 5'ten küçük olmalı ki bunun sonucu 4 ile 5 arasında olup 4'e yuvarlansın. Benzer şekilde şunu da yapalım. Aynı şekilde ben AB'yi 5'e bölünce de madem ki buna eşitmiş 4'e büyük eşit ya da 5'tir. Peki çözüm için ikinci aşamaya geçelim. Artık soru eşitsizlik sorusuna benzedi arkadaşlar. Dolayısıyla ben şurada AB 2 basamaklı şu kısımda AB 2 basamaklı sayısını ve şu kısımda yalnız bırakmak için burada 3'ünü de 6 ile çarparız. 6 ile çarp, 6 ile çarp. 6'lar giderse 24 AB 30. Burada da 5 ile genişletirsek 20 AB 25. Heh. Şimdi hem bu eşitsizliği hem de bu eşitsizliği sağlayan sayı kaçtır? 24'tür bakın. Çünkü 24 evet buna uyuyor. 24 buraya da uyar. Çünkü şu 25 25'ten küçük olacak. Dolayısıyla başka da bir sayı uymaz. Mesela 25 olsa buna uymaz. Buna uyar. 23 olsa buraya uyar. Yukarıdakine uymaz. O zaman bulduk. 24 bu durumda A2, B4 toplamları da 6'dır.